Lale. Gel buradan, gel.
Teyzeşim. Ben seni ders bitince alacağım, tamam mı?
Tamam teyzeciğim.
Görmedi, merak etme.
Mesele görüp görmemesi değil Özge. Karımdan saklanmak zorunda kalmam.
Düzelecek Onur. Merak etme.
Sen Lale'yi gördün de şaşırmadın. Neler çeviriyorsun?
Bir şey çevirdiğim falan yok. Sen biraz sakin olur musun?
Bir de sakin olmamı mı bekliyorsun?
Onur.
Baba!
Duru. Ne kadar güzel görünüyorsun sen öyle.
Teşekkür ederim babacığım. İyi ki geldin.
Senin için geldim.
Merhaba, hoş geldiniz. Duru'cum, ders başlayacak. Gidelim mi tatlım?
Tamam. Görüşürüz baba.
Görüşürüz.
Onur, daha sakin bir yerde konuşalım. Lütfen. Dediğim gibi, onu sadece gazetede çıkan fotoğraflarınızdan gördüğüm için başta tanımam kolay olmadı. Ben de onu görünce çok şaşırdım Onur. Zaten konuşmayı da çok uzatmadım. Ama bana güven. Bu gerçekten bir tesadüf.
Özge, benim sorum gayet anlaşılır ve basit. Lale'yi daha önce kursta gördüğünü neden bana söylemedin?
Lütfen bana inan. Sana söylemek istedim ama fırsat olmadı. Ben de böyle bir zor durumun içinde hiç olmak istemezdim.
Asıl zor durumda kalan benim Özge. Lale beni görebilirdi. Kendi karımdan saklandım.
Sen ne demek istiyorsun?
Özge, Duru'yu kurstan al. Yeni bir bale kursuna yazdıralım.
Bak Onur, hayatına çok ani girdik. Evet, seni anlıyorum. Ama bizim için de hiçbir şey kolay değil. Ben her gün o çocuğa babasının neden eve gelmediğini anlatmaya çalışıyorum. Sabırla yapıyorum bunu. Sen de cesaretini topla ve karına başka birinden çocuğun olduğunu söyle. Ya da söyle, biz çıkalım hayatından.
Ben böyle bir şey istemiyorum. Çözüm yolu üretmeye çalışıyorum sadece.
Çözüm Duru'nun hayatını etkileyecek şeyler yapmak değil. Bir karar ver artık.
Ben kararımı verdim. Lale'ye başkasından bir çocuğum olduğunu söyleyeceğim.
Duru'yu kurstan almadan önce yapmam gereken şeyler var.
Duru'cum, soyunma odasındayken bana verdin ya kolyeni. Almayı unutmuşsun.
Aa, çok teşekkür ederim öğretmenim.
Rica ederim fıstığım.
Yardım ister misin? Olur. Aa, çok güzelmiş. Teşekkür ederim. İçinde ne var? Boş ama annemle babamın resmini koyacağım. Sen de mi anneni bekliyorsun?
Hayır, benim teyzem alacak. Annem evde hamile olduğu için dinleniyor. Benim kardeşim olacak, biliyor musun?
Aa, ne güzel. Belki benim de kardeşim olur.
Çok ısrar edersen senin de olur. Çünkü ben öyle yaptım. Oluyor şimdi.
Çocuğu gördün mü? Bir düştü.
Evet ya. Takla attık ama en güzel yeri taklaydı.
Aynen. Bir de şöyle dans ediyorlar ya. O hep hayalimde.
Teyzeciğim.
Aa,
Nasıl geçti kursu?
Çok güzel geçti bak.
Aa süpermiş. Hadi buradan da okula gidiyoruz.
Tamam.
Öpeyim seni. Görüşürüz.
Bay bay.
Ver bakalım elini. Atla bakalım. Kemerini takmayı unutma. Tamam.
Duru! Anneciğim. Çok özür dilerim ben. Çok beklettim mi seni?
Yo, anneciğim, babamla beraber çektiğimiz fotoğrafı bastırdın mı?
Evet.
Yaşasın!
Bak bakalım. İşte burada. Hoppa.
Yaşasın! Hadi koyalım.
Şimdi olmaz bebeğim. Hadi ver onu. Arabada hallederiz bunu. Tamamdır. Hadi bakalım gel. Hop. <laughs> Hadi bakalım.
Özge?
Merhaba Onur. Ben sabahki gerginlik için özür dilerim.
Sorun yok. Ben de biraz sert çıkmış olabilirim.
Ben anlıyorum senin ne kadar zor durumda olduğunu. Hayatına da karışmak istemiyorum. O yüzden Duru'yu bale kursundan alacağım.
Ya yani buna gerek yok. Ben Lale'ye akşam her şeyi anlatacağım.
Onur sen Lale ile konuşsan da konuşmasan da bizim aynı ortamda olmamız çok hoş değil. Yani benim için sorun yok. Ama Lale için olabilir. O yüzden hiç gerek yok, boş ver.
Galiba haklısın. Anlayışın için sağ ol. Bir daha böyle bir durum yaşanmaması için ben de elimden geleni yapacağım.
Peki. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aşkım.
En sevdiğin kahveden yaptım. Biraz üşümüşsündür diye düşünüyorum bir de.
Vallahi üşümüşüm ha. Olsun ama. Olsun. Sonuçta baş başa vakit geçireceğiz. Bunun için değer.
Değer bence de. Yani evimizin içinde baş başa iki çift laf edemiyoruz. Ne yapalım? Filizleri sokağa mı atalım?
Yok. Atamayız. Atamayız ama Onur vallahi ben seninle salonda böyle baş başa film izlemeyi, ne bileyim hiç konuşmadan kitap okumayı, her şeyi özledim.
Ben de özledim.
Ama ne yapacağız? Bir kaçış yolu yok mu bunun?
Yakaladık sizi.
Hop! <laughs> Baskın basanındır. Çocuğum, evladım, ergenler ne yapıyorsunuz? 7-24 aşk mesaisi nereye kadar? Yemin ediyorum aşk fıtığı olursunuz, tutulursunuz kız. <laughs>
Maazallah, maazallah.
Herkes senin gibi yarı zamanlı aşık değil Erol'cum. Ya kanki bizim içeride canımız sıkıldı ya. Bari gelin içeri bir oyun oyun oynayalım.
Ne oynayacağız?
Halk oyunu. <laughs> Şaka yapıyorum. Teçhizatlı geldim. Bir saniye. Hop! İşte bu. Eşli okey. Bakalım kim ne kadar eşli, kim ne kadar okey.
Erol sen ıstakayla mı geziyorsun? Okey desen anlardık.
Tırstı. Vallahi tırstı. Şu anki tepkisinden anlıyorum. Konuyu değiştirerek tırstı. Kaçıyor. Kaçak dövüşüyor. <laughs>
Kanki sanki sen de biraz tırstın gibi geldi bana.
Kim? Ben. Ben sadece neyini oynasak acaba iddiayı düşünüyorum.
Allah Allah. Ey kızım girelim hadi budur. Tam aradığım rakip budur. Haydi var mısın şirketine yapalım. Kaybeden şirketi de kaybeder. Kaybeden şirketi de kaybetsin.
Erol 5 dakikada kumarhaneye çevirdim bütün evi yani.
Kızım bunlar açlı kazanıyorlar. Kumarda kaybederler diyerekten düşündüm. Şirket bizim olur diyerekten.
Ben buldum. Kaybeden bu akşam bütün gece bebeklere bakacak. Kazanan çift de istediği saate kadar baş başa vakit geçirecek.
Varız!
Tamam o zaman. Buyurun.
Haydi bakalım, haydi bakalım.
<laughs> Buyurun şeytanınız bol olsun.
Ben annemin çiçekçisine de girerim ama.
Gel aşkım. Gerek yok.
Neyse.
Gerek yok şimdi.
Tamam tamam konuşma. Bana akıl verme. Taş diz. Ken taş diz. <laughs> Bir taraftan taş diz, bir taraftan da <laughs> bu gençler bizim sabilere bakarken nereleri gezeceğiz onları düşün. <laughs>
Ay diyorum ki acaba şöyle bir kız kulesini mi gezsek ne dersin?
Sana Kalamış'tan bir tatlı huzur aldırır, Heybeli'den mehtaba çıkarırım. Yeter ki kazanalım.
Yürü be Erol.
Aşkım, hadi çek bir okey.
<laughs> Allah çektirmesin. <laughs>
Aşkım okey çekeyim çekmesine ama. Okey zaten var. Ne oldu? Alnında bir şey mi var?
Aman ne komik.
Evet hadi bakalım oynayın ama biraz ya.
Ya ama bitti.
Bak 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 bir de okey çek falan diyor bak.
Ballı, vallahi ballı.
Ben atmayacaktım onu da aslında.
Görebiliyor musun oradan?
Hı? Hı?
İstersen gel buraya otur buradan bak.
Ya daha neler. <laughs>
Önüne bak önüne. Baksan da anlamayacaksın gerçi de. Neyse. Erol. Fili mi ilerleteceksin yoksa kaleyi mi?
Çocuğum o satranç.
Doğru okey oynuyoruz değil mi? O zaman bir zahmet oynayıver. Hadi istasyon.
<laughs> İstasyon istasyon jargonlara bak. <laughs> Sanki holding patron değil, Tophaneli Tayfur. <laughs> Al bakalım.
Bu da okey.
Kapsın. <laughs> Okey.
Aman ne bana mı kaldı? Bana mı kaldı?
Helal olsun be.
Erol, kaç tane taş dizdin? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Yuh. Erol. Bari şu aralara da koysaydın da tam olsaydı. İnsan birkaç tane daha az koyar, dikkat çekmez. Ne bu böyle? Boş yer yok.
El öyle geldi.
Aşkım, oradan bir ceza puanı rica edeceğim.
Of, hiç normal kaybetmedik ki. Ceza puanından gittik vallahi. Ceza puanından yandık yemin ediyorum.
Arkadaş bu ne ya? Duyan gelmiş, duyan gelmiş. Senin elin nasıl Erol?
Vallahi işte yani. Bunu mu attınız?
Aa, bunu attım.
<laughs> O zaman ben bunu alayım izninizle. <laughs> Çünkü bunu aldığım vakit benim elim bitiyor. Okeyli bir şekilde. <laughs>
Aa, bu ne ya?
Aa. Erol bu ne? Ne bu?
Sahte okey.
Sahte okey mi? Bu taraf ne?
O zaman ben ceza puanı düşüyorum.
Böyle okey olmaz olsun. Yemin ediyorum suç ve ceza. Allah Allah kızım elime mi bakıyorsun, ne yapıyorsun? Bir tane taşın nasip olmadı. Kule dikti buraya, şuna bak. Of, yine ortaya başvuracağız.
Aa, okey attı. Aşkım al.
Bir dakika, hayır atmadım. Attıysam kendi okeyimi attım. Bir dakika, okey atmadım. Onu bir geri alayım. Okey atmadım.
Onlar ne ya?
<laughs> Vallahi böbrek taşımı düşürdüm. Ne oldu bir anda? <laughs>
Kaç kişilik oynuyorsun sen? Tek kişilik dev kadro.
Espriler de gırla. <laughs>
Maalesef bir ceza puanı daha rica edeceğim.
Hemen düşüyorum. Hadi bize iyi eğlenceler.
Vay gel gel gel.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi bakalım. Çalış biraz kuzen.
Aşkım gel artık gidelim.
Hep senin yüzünden Erol. Hep senin yüzünden.
Ben ne yapayım? Dizili gelmiş. Ballı zaten bu çift. Dizili gelmiş. Of, yemin ediyorum hem kumarda hem aşkta kaybediyorum. Gerçekten inanamıyorum. Of, ağlamayın çocuğum, ağlamayın yavrum. Dur Allah'ım, birken üç oldu yemin ediyorum. Güç oldu.
Ya iyi ki buraya geldik aşkım. Vallahi her şey üst üste geliyordu.
Biliyorum zaten. Ben de böyle olduğunu tahmin ettim, o yüzden kaçırdım seni.
Babamın hastalığı, bir de ablamın hamileliği üstüne tuz biber oldu.
Aşkım, baban iyileşecek. Zaten kötü bir şey yok. Yani doktor ne dedi? Biraz dikkat edilmesi gerekiyor. Hepsi bu. Öyle değil mi?
İyi ki varsın Onur. Yani iyi ki babama doktoru gönderdin. Yoksa annem babamı tek başına bırakırdı. O zaman babamın hali ne olurdu bilmiyorum.
Şşş. Artık bunları düşünmek yok. Bugün sadece sen ve ben varız. Ve bu güzel gece. Bunları düşün. Tamam?
Burası bana o kadar iyi geldi ki.
Senin olduğun her yer bana iyi geliyor. Buramda olmanı çok seviyorum biliyor musun? Omzuma başını koymanı. Çok huzurlu hissediyorum kendimi. Sevgilim.
Ben hep burada olacağım zaten.
Bırakmam ki zaten.
Onur.
Hı.
Ya bu gece hava çok karanlık. Hiç yıldız yok. Ben yıldızları görmek istiyorum.
O senin problemin sevgilim.
Niyeymiş o?
Çünkü ben görüyorum. Bir tanesi omzuma yaslanmış. Hatta.
Onur. Vallahi sen de şair gibisin ya. Sürekli şiir okuyorsun bana.
Sayın Lale Saran, söyleyene değil söyletene bakacaksın.
Benim yakışıklı şair.
Aşkım. Lale. Lale.
Baba.
Duru.
Babacığım.
Senin ne işin var burada?
Babacığım bugün okul yok ki.
Günaydın aşkım.
Özge.
Onur.
Ne zamandır buradasın sen?
Yıllardır sevgilim. Evlendiğimiz günden beri.
Evlendiğimiz günden beri.
Unuttun değil mi?
Neyi?
Evlilik yıl dönümümüzü. Aşk olsun Onur. Neyse ki seni hala çok seviyorum.
Onur.
Lale. Lale, her şeyi açıklayabilirim. Ben seni arıyordum içeri.
Özge'yle evli olduğunu mu açıklayacaksın?
Özge'yle evli olduğumu biliyor musun sen?
Tabii ki biliyorum. Özge benim en yakın arkadaşım. Kiminle evli olduğunu bilmeyecek miyim?
Lale ne diyorsun sen? Ben seninle evliyim. Emir nerede?
Kocamla, yani babasıyla Emir.
Efendim?
Aşkım. Aa! Emir.
Emir? Kim bu adam?
Kocam dedim ya, çocuğumun babası.
Emir'in babası benim, ben.
Emir senin hiçbir şeyin değil.
Emir'i verir misin bana?
Ay yok. Yok yok. İstemiyor, istemiyor.
Emir benim oğlum. Lale. Yalan mıydı? Beni sevdiğin, hamileliğin.
Onur sen bizim için hiç kimsesin.
Neden yapıyorsunuz bana bunu? Ben ne yaptım size?
İntikam Onur, soğuk yenen bir yemektir. Sen beni öylece bırakıp hayatına devam edeceğini falan mı zannettin ha? Ben Allah bilir bir ülkenin neresinde hayatıma devam ederken sen burada mı hayatına hiçbir şey olmamış gibi devam edecektin ha?
Aynen öyle. O kadar kolay kurtulamazsın.
Siz ikiniz bana kumpas mı kurdunuz yani?
Öyle oldu galiba biraz.
Babaanneciğim, iyi ki geldin. Ne olduğunu anlamıyorum. Yardım eder misin bana?
Ben bilmiyorum, sen biliyorsun. Sen söyle. Neler oluyor?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Lale ile Özge komplo kurmuşlar, arkamdan iş çevirmişler.
Yazıklar olsun. Hepimizi kandırdın.
Ben mi kandırdım sizi? Kandırılan benim. Ben masumum.
Yeter. İki genç kızı oyaladın. Kalp kırdın, yalan söyledin. İyi ki Ahmetciğim hayatta değil de senin bu rezilliğini görmedi. Ah Ahmetciğim ah. Ah Ahmetciğim ah.
Babaanne bari sen yapma. Ben masumum.
Bütün bu rezilliklerden sonra masum olsan ne olur, olmasan ne olur? Tek bildiğim şey artık benim torunum değilsin. Artık benim mirasçım değilsin. Benim tek torunum Erol. Her şeyim, mirasım Erol'um.
Ah kuzen, yazıklar olsun sana. Yalancının mumu yatsıya kadar yanarmış. Ama senden adam olmayacağını en başında anlamıştım. O yüzden ben de Berk'i çağırdım. Kendisi zeki, çevik, ahlaklı, çalışkan, disiplinli ve senden de yakışıklı.
Ay güzel kankam ve çok yakışıyorsunuz ya birbirinize maşallah.
Teşekkürler Filizciğim. Öyle oldu evet.
Allah aşkına ne oluyor burada? Bana biri söylesin.
Lütfen daha fazla çirkinleşmeyelim Onurcuğum. İnsanları kendine güldürme. Hadi çık dışarı.
Güle güle Onur.
Ay hadi hadi.
Güle güle.
Hadi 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 yürü git.
Hadi git.
Gözüme görünme Onur.
Çık git buradan. Terk et burayı.
Git buradan. Hadi canım. Git. Hadi. Git, git, git.
Eğer bir daha böyle kabus görmek istemiyorsan Lale'ye bugün her şeyi anlatacaksın. Her şeyi.
Günaydın.
Aşkım. Günaydın. Bebeğim, bugün evde değil de dışarıda bir yerlerde kahvaltı yapalım mı? Baş başa deniz kenarında mesela.
Olmaz Onur ya. Ablamı hastaneye kaldırmışlar. Oraya gitmem lazım.
Ne olmuş ablana?
Bilmiyorum. Gece sancısı tutmuş. Ben üzülmeyeyim diye de beni aramamışlar.
Nesi varmış? Durumu nasılmış?
Söylemediler ama ciddi bir şey yok dediler. Yani onun yanına gitmem gerekiyor.
Tamam, şirkete gitmeden önce oraya uğrarız. Ben de bir görürüm Nilüfer'i. Ondan sonra geçerim şirkete. Zaten durumu iyiymiş. Sen de çok merak etme, tamam?
Tamam, ben o zaman üstüme bir şeyler alayım. Sen de hazırlan.
Tamam, hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.